Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, Miraculous oyununa nasıl girildiğini göstereceğim arkadaşlar.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya.
Aslında zaten hep giriliyor ama e, bazı giremeyen kişiler tabii ki olmuş olabilir nadir de olsa.
Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never knew ya.
Tam olarak nasıl olduğunu bir göstermek istedim ben.
Got a new man, what's it to ya?
<clears throat> Şimdi öncelikle bir meyve suculuk görevini almamız lazım. Bu arada arkadaşlar burada bug'lar da göstermeyi deneyeceğim arkadaşlar. Yani göstereceğim. İşe yarar mı ben onu bilmem. Ama bug'lar falan da Miraculous'la ilgili olacak. Bu çünkü bu videomuzun konusu Miraculous. Her neyse. Bakın arkadaşlar, meyve görevini almışken Miraculous'a girdik. Sonra geri çıktık. Gördüğünüz gibi öyle bir şeyler satın alma yeri bile belli. Oraya girdiniz. Öyle bir şeyler falan girip çıkıyorsunuz. Birazcık dolanıyorsunuz işte.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass.
Ee, sonra da arkadaşlar şuradan tam buraya gelmişken meyve suculuk görevinden çıkmamız lazım.
Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never knew ya.
Çıktık. Evet arkadaşlar.
Got a new man, what's it to ya?
Bu arada burada öylesine dururken de fotoğrafı falan öyle rahatlıkla çekebilirsiniz. Şimdi buradan çıktınız ve inşallah olur. Tabii ben az önce denediğim için belki olmayabilir de. Ama sizin ilk denemeniseniz olacaktır ve evet arkadaşlar, girmişiz.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya.
Hazır girmişken de birazcık oynayalım.
Got a new man, what's it to ya?
Hem taktik de öğrenirsiniz.
I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass.
Ve böyle olunca da öyle dans falan da rahatlıkla edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
Normal zamanda da olan bir şeyi de yine de söylemek istedim her neyse. Bu arada arkadaşlar bence genelde şu benim girdiğim yeşil yerlerde Hawkmoth çıkıyor. Ay. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı da dolaba saklandım. Böyle dolaplara saklanıyorsunuz. Eğer görürseniz hemen bu yeşil yerden de çıkmak istiyorum.
Ama yeşil labirentin içinde kaybolduk arkadaşlar ya. İlkten elenmek de istemiyorum ben. Neyse, mavi duvarları gördüm şimdi. Biraz da olsa uzaklaştık diyeyim yeşil yerlerden de. Tabii ki ben buraları da hiç gelemiyor demiyorum yani. Ama genelde ben yeşilde karşılaşıyorum Hawkmoth'la. Hiçbir mucizeyi bulmadan boş boş da dolapta saklanınca bir şey olmaz yani. Burada arkadaşlar sarı yere de geldik iyice. Genelde mucizeler de sarı yerde oluyor ben. Yani oynadığım zamanlarda hep böyle denk geliyor bana.
Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond,
Özellikle de ıı, ilk bulunan mucizeler genelde hep sarı yerde oluyor ama mavi yerde de olabiliyor ve şimdi gördüğünüz gibi gösteriyorlar yakınlaştığımız için mucizenin yer tarafını. İşte ben Rena Rouge'un mucizesini buldum yani. Ee, tilki mucizeyi. Aha, burası yeşil yer arkadaşlar ya. Aa, Hawkmoth'u gördüm ben arkadaşlar. Gördüm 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 gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Oh. Ay. Ya arkadaşlar ya bizim gideceğimiz yere gitti. Of. Ya bu başka bir çıkış da yok ki. Çok büyük ihtimal yakalanacağız arkadaşlar ya. Ama yapacak da çok bir şey yok ki. Oha, Hawkmoth orada. Şu yeşil yerlerde de iyice gerilmeye başlıyorum böyle bir kere Hawkmoth'u görünce.
Piece of glass, walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya?
Ya yıldız burada gösteriyor. Ha. Evet arkadaşlar, sadece Uğur Böceği'nin mucizesi kaldı diyorum. Hawkmoth burada mı arkadaşlar ya? <clears throat> Gitti galiba. Ama ben gerilmeye devam ediyorum.
I'm a diamond, not a piece of
Oh, Hawkmoth yakınlarda arkadaşlar ya. Burada birazcık beklesek mi? Zaten saniyemiz de bayağı az kaldı.
I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass.
Walk away like I never knew ya.
İşte
Got a new man, what's it to ya?
galiba kazandık arkadaşlar. Bir de siz normalde um, Hugmot'un kahkahasını duyunca dolaplara saklanıyorsunuz. Ama um, ben sesimi daha rahat duyun diye tabii ki <clears throat> um, biraz şey yaptım. Böyle müziği kapattım yani arkadaşlar. Hemen şu ödülü falan da alalım. Neyse arkadaşlar, şimdi neredeyse her oyunda olan bir bug göstereceğim ama konumuz Miraculous'ta olduğu için. Bu arada bir Akuma'nın yeri de burada. Bilginize. İşte videomuzun konusu Miraculous olduğu için bu, bu bug'ı Miraculous oyununda göstereceğim ben arkadaşlar.
Break my heart, you can kiss my ass.
Şimdi buralardayken
What's it to ya?
öyle eşya falan kullanmak için buralardayken falan çanta yerine öyle basılıyordu falan, ne bileyim. İşte böyle eşya kullanmış gibi oluyorsunuz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle de oyun uzun sürdüğü için ben bir çıkayım. Bu arada arkadaşlar şimdi de yine Miraculous'la biraz ilgili bir yer, ilgili bir şeye bakalım. Yani güncelleme Miraculous'la ilgili ve şimdi anlatacağım şey de güncelleme ile ilgili, o yüzden. Şimdi bazı akumaların da yerlerini aramayı düşünüyorum ama ben bunu söylerken de insan olan Akuma'yı buldum. Bir saniye arkadaşlar. Bence Uğur Böceği tarzı olarak arayalım. Yani birazcık anlamlı olsun. Şurada kimse görmeden <laughs> dönüşelim arkadaşlar. Neyse. Oyalanmayalım. İşte bir okumamız da burada arkadaşlar. Tabii süpürgeyi alınca ım, Uğur Böceği'ye gidiyor.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass.
Ya.
Away like I never
Arkadaşlar burada ben size bir şey göstermek istiyorum. Bakın böyle kelebekler bizi havaya çıkartıyor. Tıpkı böyle yani. Bir saniye. Ben bir hemen eve doğru gideyim, size göstereceğim.
Evet. Pardon arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi tam olarak şu alet gibi bizi havaya kaldırıyor ve biz onun da bir eşya olacağını ben düşünüyorum.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass.
Her neyse, sonra görüşürüz.
Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond.